Bir kardeşim mesaj atmış, istibra konusundan bahsedebilir misin diye. İstibra konusundan bahsedeceğim inşallah çok kısa. Anlattığım kitapların içinde Şemsettin Bektaşoğlu'nun Temel İlmihal Bilgileri Temizlik bölümünde istinca ve istibra bölümü var. Şadırvan kitabının Tuvalet İstibra ve Usulü şeklinde bir kitabı var. Diğer türlü dini bilgilerden var. Fakat ondan değil, şu ikisinden inşallah söyleyeceğim. İstibra ve istinca bunlar ne demektir? İstincadan da çok kısa bahsedeyim. İstinca, tuvalete girdiğimiz zaman idrar veya dışkı, yani önden veya arkadan gelen pisliklerin çıktığı yerlerin temizlenmesine istinca deniyor. İstincada uygun olan şey, eskiden anlatmıştık zaten bunu birkaç önceki, sol elimizle önce ön tarafı sonra arka tarafı temizleyinceye kadar yıkamak oluyor. Oraların temizlenmesi, yıkanması, bunu herkes biliyor zaten. Tuvalet kağıdı veya temiz bir bezle orayı da kurulamak, silmektir. Kırda eğer tuvalet yapılıyorsa, su yoksa taşla bu sefer temizlik yapılıyor. İstibraya geçelim. İstibra da idrardan sonraki, çok önemli ama bu. İdrardan sonraki sızıntıların, yani büyük tuvalette bir sızıntı olmaz. Fakat idrarla ilgili tuvaleti yaptıktan sonra belli bir sızıntı geliyor. Belli bir sızıntı var bu işte. Bunun giderilmesinin ismi de istibra oluyor. Peki bunun giderilmesini nasıl yapacağız? İşte yürüyerek, tuvaletten çıktıktan sonra yürüyerek, öksürerek, tuvaletin içindeyken daha doğrusu yürüme değil de öksürmeyle, herhangi bir ayakları kımıldatmayla, hareket etmeyle tarzında olan şeyler ya da çıktıktan sonra yürümeyle ilgili hareket etme, uzanma, ayakları kımıldatma gibi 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 şeylerle o şekilde olur. İstibra yalnız erkeklerle ilgilidir denmiş. Bu kitabı kapatıyorum. Şimdi bu kitapta da gerçekten çok güzel açıklamalar yapılmış. Kitabın bir bölümünde Doktor Ali Hatay istibranın tıbbi yönden incelenmesini yapmıştır. Yani doktor bizzat araştırmış. O kadar çok güzel açıklamalı yapmıştır ki yani çok ince detayına kadar inmiş adam. Şimdi istibra ile ilgili küçük abdesti bozduktan sonra idrardan kurtulmak, ondan temizlenmek, idrardan sonra gelen sızıntıyı gidermek demektir diyor istibra. Yani idrarla alakalı bu. İstibranın şimdi dini bir hükmü olarak şöyle: sızıntının gelmediğinin, kalmadığına kalbi tam kanaat getirirsen abdest alabilirsin ama tam kanaat getirmezsen, ya gelebilir sanki dersen abdest alsan gelmesen de olmuyor. Yani gelmese de olmuyor. Abdest alacağın zaman kalbin tam kanaat edecek. Hani benim şu an idrarım garanti kesilmiştir. Daha gelmez. Hani ben bunu biliyorum. Öksürdüm, ayağımı kımıldattım. Vesveseye gerek yok. Ha, kanaat getiremiyorsun. Kolunu yıkıyorsun ya, acaba gelir mi? Böyle dersen o kanaat getirmiş olmuyorsun. O yüzden abdest alsan da olmaz o. Çok önemli yani burası gerçekten.
Kalbi kanaat getirinceye kadar istibra yapması lazımdır. O yüzden de vesveseye kapılıp yarım saat, bir saat yapmaya gerek yok tabii ki de. İdrar yollarının anatomisiyle ilgili şöyle şeylerden bahsetmiş Doktor Ali Hatay. Şöyle bir şeylerden bahsetmiş. İdrar böbreklerden süzülüyor. Göbek altındaki mesaneye geliyor. Oradan idrar torbasına geliyor. O şekilde uretra denen işeme kanalı vardır diyor. Bak çok önemli burası. Uretra denilen bir işeme kanalı var. Bu kanal erkeklerde uzunluğu 16 veya 18 santimetre ve 8 milimetre çapında. Erkeklerde 16-18 santimetre 8 milimetre çapında, kadınlarda 2,5 ile 4 santimetre arasında gene 8 milimetre çapında. Kadınlarda daha kısa bu kanal. Erkeklerde daha uzun. Kadının diyor işeme kanalının kısa olması sebebiyle, yani yapısal yaratılmasından bu sebebiyle, yani düz olmasından dolayı orası, kadınların istibra yapmaları gerekmez diyor. Kadınlar o yüzden boyunun, o kanalın boyu kısa olması ve yer çekimi kuvvetiyle içerisinde idrar kalıntısı olmaz kadınlarda diyor. Bu sebeple kadınlar idrar yaptıktan sonra biraz beklerler. Ondan sonra taharet yapar, yani istinca temizliğini suyla yapar, kurular tuvalet kağıdıyla ya da bir bezle. Onun sonrasında kurulandıktan sonra idrar damlası bulunmaz kadınların, bu kadar. Bitti. Şimdi erkeklerle ilgili kısımda diyor farklıdır. İdrar yolunun yapısından dolayı idrar yaptıktan sonra her zaman idrar kalıntısı bulunur diyor. Her zaman, bak doktor anlatıyor bunu yani. Her zaman kalıntısı vardır bunun diyor. Şimdi dini yönünden de çok önemli bir şey bu. Yani normal adama dışarıdan baksan adam tam böyle conti takım elbise falan 10 numara ama baktım mı iç çamaşırı ıslak yani, hani ya ayrı mevzu. O bakımdan girmiyorum. Şimdi dini mevzusu asıl zaten anlatmak istediğim o. Dini olan bir durumu gerçekten çok ne abdest oluyor ne namaz oluyor, gerçekten nereye götürüyor iş bizi, ya da ne gusül oluyor. Şimdi ne alaka? İdrar kanalının bir diğer görevi de şu. Meniyi, yani spermayı dışarı atmaktır diyor. Cinsel faaliyet olduktan sonra idrar atım yollarıyla ilgili olan yerde erkekler boşalmadan hemen sonra gusül almaya giderse o gusül olmaz. Diyor ki ya bir süre bekleyeceksin, biraz ya uyuyacaksın, ya beklemen lazım ya bir süre bayağı bir. Tekrar gelmemesi için, yani o kanaldaki spermin geri gitmesi lazım.
Veya onun yerine diyor en iyisi diyor şunu yapmak daha iyidir. Tuvalete gitmek bu şekilde idrar kanalında 16 ya da 18 santimetre olan idrar kanalında olan meninin, kalan orada meninin idrar yoluyla dışarı atılmasıdır diyor. Kesinlikle en iyisi bu. Ya o diğer türlü gusül alırsın 10 numara, aa gusül mü aldım sıkıntı yok. Geçtin oturdun baktın iç çamaşırda bir leke var. Bu nedir ya falan, tuvaleti yapmadık. Aa baktın meni gelmiş. Bu sefer ne oldu? Guslün olmadı. Git bir daha gir bu sefer. Olmaz. Yani ya idrarla atacağız ya bekleyeceğiz, uyuyacağız bir şekilde. Ama idrarla atılması daha iyisidir diye söylemiş. Malumdur ki diyor, bak dinen tam yeri bu da yani. Guslü olmayanın ne yok? Abdesti de yok, namazı da yok. Ya çünkü ne abdesti ne de ibadeti, hiçbir şey yok yani. Haberi yok. 3 gün 5 gün tekrardan duş almadıysa o şekilde 25 vakit namaz 5 gün boyunca öyle gider. Birine bir de namaz kıldırdıysa hepten patladı. Arkadakilerin de vebaline girdi. Gerçekten çok önemli yani burası. Yani bir yerdeyken söylediler. Erkeklerin namazına hani sıkıntı oluyor. Bunları bilmiyorlar. Ha bilmiyor yani bunu. Adam namaz kılıyor ama bunu bilmiyor. Ya bunu olur mu böyle? Olmaz. Ya bunu öğrenmek, öğretmek, anlatmak, ya böyle bir şey var biliyor musun sen? Ona göre ya da bilmiyorsan da böyle böyle bir yerde dinledim. Bak böyle bu kitapta yazıyorum. Bak kitabın adını bile veriyorum ki hani en azından aa yanlış mı? Al buradan oku kardeşim. Ben yani benim şahsımla alakalı söylediğim bir şey değil bu. Hem dini yönden söylüyorum hem tıbbi yönden söylüyorum. Şimdi bu kanalın kesinlikle temizlenmesi gerekiyor. O yüzden tuvalet yapılması gerekiyor. Şimdi tenasül uzuvdan gelen ne vardır? 3 tane şey vardır. Meni gelir. Mezi ve gerçi ekstra kan geldiği de oluyor, idrar geldiği de oluyor. Ekstra gelen şeyler 3 çeşittir diyor sıvılar olarak. Meni vardır, mezi vardır, vedi vardır. Meni ile meziyi zaten biliyoruzdur. Meni şehvetle gelen, mezi tenasül uzvun şehvet olmadan çıkışından gelen beyaz renkli ince sıvıya deniyor. Vedi de küçük abdestten sonra gelen beyazımsı bulanık yapışkan olan sıvıdır diyor. Büyük tuvalette ıkınma falan olursa orada gelen sıvı oluyor bu da. Bunların üçü de necistir. Diğer necasetlerde olduğu gibi elbise ya da vücuda buluşan el ayasına, el ayası ne demekti? Tam şu ortası yani. Oraya eğer geçerse namazın sıhhatine engeldir. Onlara o yüzden çok dikkat edeceğiz gerçekten çok. Ha meni zaten şehvetle ayrıldıktan sonra oradan o şekilde gusül abdestinin gerekmesi var. Şehvetli şekilde dışarı çıkarsa. Şimdi Müslümanlar için istibranın önemi neymiş? Onu da söyleyelim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde idrardan korununuz. Çünkü kabir azabının çoğu ondandır buyurmuş Efendimiz. İdrardan sakınmanın önemine işaret etmiştir Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Namazların sahih olması, cemaatin namazının da sahih olması oluyor. Eğer namazın sahih değilse cemaatin de namazı olmuyor. Yani o yüzden namazı kıldıranlar bu konuda çok dikkatli olsunlar buyurulmuş. Şebi Ebi Rah kanalıyla sahabelerden biri anlatıyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah namazını kıldırmış ve Rum suresini okuyor Efendimiz. Ancak Resulullah Efendimiz bazı yerlerinde bir takılma oluyor, bir karıştırma. Efendimiz de beşerdir tabii ki de ama Allah Allah, hani Efendimiz niye böyle bir şey karıştırsın? Peygamber Efendimiz namazı bitirip arkasını döndüğünde bir takım kimselere ne oluyor ki bizimle beraber namaz kılıyorlar da güzelce temizlenmiyorlar. Yani şüphesiz Kur'an'ı karıştırmamıza sebep olan işte onlardır diye Nesai'de geçiyor kaynağı da. Orada buyurmuş Efendimiz. Yani istibranın gerekse genel temizliği, ibadetlerin sıhhati açısından ne kadar önemli olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildirmiştir. Yani o yüzden istibra gerçekten çok önemlidir. Önemini buradan biz bahsetmiş olalım. Devam edelim gerçi. Şimdi istibranın nasıl yapılmasıyla gerektiğini ya o kadar çok doktor anlatmış ki şimdi. İdrar yapma isteği gelince karın kasları kasılarak idrar kesesine baskı yapmak suretiyle mesanenin kasılmasına neden oluyor. Beyinden gelen sinir emirleri omurilikteki işeme merkezine sinirsel uyarımlarla mesaneye çıkıcı, büzücü kasa sinyal gönderiyor. Kanal buradan geçiyor, dışarı tazyik olarak bu şekilde. O kadar çok detaylı detaylı söylemiş. Ben çok kısa yerlerini söyleyeceğim. Devamını inşallah siz kitabı alıp da okuyabilirsiniz. Şimdi istibrada yapılan sıvazlama gibi bir mod var. Sıvazlama metodu. Bu metotla ilgili şöyle bir şey söylenmiş en başında. İbni Abidin der ki, İbni Abidin, hadi Allah, öksürmekle boğazın, şimdi onlar da sonuçta tıbbi olan Efendimiz'den neler öğrendiler. Boğazımızdan giden damarlardan idrar yolundaki mesaneye kadar uzanılan bazı bu damarlar harekete geçiyor öksürmeyle. Hani burada <coughs> öksürdün ama mesaneye giden damarlara kadar bir hareketlenme oluyor. Oradaki hareketlenme idrarı dışarı atar. O yüzden öksürün diyor. Yani öksürmekle daha iyi olur. Bir iki defa en azından öksürmek lazım, 2-3 defa. Tuvaletin içindeyken atılsın diyor şeyler, idrar damlaları. Karın kasları kasılarak mesaneye baskıyı arttırıyor. Yani karın kaslarını da kasıyor bir öksürme. İdrar kalıntılarını dışarı atar diyor. Onun sonrasında denmiş ki, çok az kaldı aynen, burada herhalde bitiyor. Evet. Denmiş ki sol elin işaret parmağıyla orta ve yüzük parmakları, orta parmak hafif ileride olacak şekilde Makatın olduğu yerden, burada dübür diye söylenmiş. Yani makat, evet. Makatın olduğu yerden, altından yani makatın olduğu yerden göstereceğiz. Yapacak bir şey yok. Altı olduğu yerden yukarıya doğru şu kalan idrar sızıntılarını gidermek için cinsel uzuv buradan çekilecek. Çekilecek 2-3 defa olmak üzere yardımcı şekilde idrar tenasül uzvun sonuna kadar çekildikten sonra, yani en başından en sonuna kadar çekildikten sonra sıvazlanır. Baş kısmı baş ve işaret parmağıyla sıkılır ve kalıntı idrar damlaları dışarı atılır. Çok önemli gerçekten. Birkaç defa bu tekrar edilir. Su ile yıkanır, tuvalet kağıdı ya da bir bezle kurulanır. Artık tekrardan vesvese yapmamak, artık dokunulmaz. Tamam, bu kadar. İstibra burada bitiyor. Yani öksürmek ya da tuvaletin içindeyken bunu yap, öksürsen de bunu zaten yapacaksın mecburen yani. İdrar damlası artık yok. İşeme kanalı diyor, boştur. Şeytanın vesveselerine aldanmak doğru değildir. Artık bitmiştir. Sen bunu yaptın yani. Yapmadan çıksan dersin ki ya gelebilir. Yaptıktan sonra vesvese yapmaya gerek yok. Bu nedenle idrar damlaması da olmayacak demektir. Artık tuvaletten çıkıp gönül rahatlığı ile abdest alınıp namaz kılınabilir diye Doktor Ali Hatay istibranın tıbbi yönden incelenmesini bu şekilde bildirmiştir. İstibranın bekleme usulü de tabii ki de olabilir. İnsan zaten kendisi diyor onu anlar. Yani bir 5-10 dakika kadar bekleme yaparsan bekleme de yapabilirsin diye söylemiş. Tekrardan onu yaşa göre de değişebilir tabii ki de bu. Hastalığına göre de değişebilir. Ama istibra meselesine gerçekten çok dikkat etmeliyiz. Çünkü insanların çoğu bundan habersizdirler. İstibra yapılmadan abdest alınması gerçekten hiçbir şekilde doğru değil. İdrar sızıntısı daha evvelden de bahsettiğimiz gibi meydana gelebiliyor. Yani bizim en güzel şekilde anlatıldığı şekilde sol elimizle her zaman istibranın cinsel uzvun çekilerek yapılması, unutmayalım ki kadınlarda bu yok. Erkeklerde 16 veya 18 santimetre uzunluğundaki bu kanaldan tuvaletimizi ne zaman yaparsak yapalım orada kalıntı olduğunu bir doktor aracılığıyla da öğrenmiş olduk. Buralara çok dikkat edeceğiz. Öksürmeyi, ayakları kımıldatmayı, sola doğru meylederek tuvaleti yaptıktan sonra sıvazlama metodunu, bunların hepsini uygulayacağız. Gerekirse istersek adım da atabiliriz. Dışarıda çıktıktan sonra adım da atabiliriz. Onun sonrasında kalbi, çok önemli burası. Kalbi artık ben abdest alabilirim. Benim şu an damla Hiçbir şekilde sızıntı gelmez. Bu kanaati tam olarak kalbine koydun. Tamam, şimdi abdesti ben alabilirim. O kanaat olmadan hani dediğim gibi ya ayakları yıkıyoruz ama acaba gelir mi o ara? Olmaz. Çünkü onu öyle düşünüyorsan o rüküye eğildiğin zamanda da gelecekse gelir o. Çünkü karın kasları orada da kasılıyor. O yüzden en başında öksür ki namazda böyle bir şey çıktı mı diye aklımıza gelmesin. Vesvese yapmayalım. Bu konuyu da böyle anlatmış olalım inşallah. Sürçülisan olduysa affola. Sohbette paylaşalım. Birbirimize vesile olalım. Unutmayalım ki hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.